Muzeta Matematik kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Ben Ali. Sizlerle birlikte TYT Geometri konuları üzerine soru çözüm kampı yapıyoruz. Şu anki konumuz eşkenar üçgen. Daha önceki videomuzu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Çünkü eşkenar üçgendeki önceki konular da daha önemli konular. Dik üçgen, sonra özel üçgenler, sonrasında ikizkenar üçgenler. Mesela burada eşkenar üçgen konusunda kullanacağımız konular mesela özellikle ikizkenar üçgen. Ki şunu söyleyeyim, mesela ikizkenar üçgende detaylı bir konu tekrarlı bir anlatım yaptık, soru çözümü yaptık. Orada anlattığım mesela Dika formülü vardı. Bu Dika formülünün üstüne sadece bütün kenarların eşit olduğu durumu eşkenar üçgende uygulayacağız. Yani ikizkenardan farkı, eşkenar üçgenin ikizkenardan farkı gerçekten de sadece bütün kenarlarının eşit olması. Onun dışında ikizkenar üçgende kullandığımız formüllerin, özelliklerin hepsini burada da eşkenar üçgende de kullanacağız. Eşkenar üçgen biliyorsunuz bütün açıları bütün açılarının toplamı 180, her bir açısı da 60 derece. Bütün kenarlar eşit olduğu için her açısı da eşit olur ve 60 derecedir. Bu yüzden mesela ikizkenar üçgende hep dikme indiriyorduk. Genel olarak sorusuna göre değişiyor tabii ki. Eşkenar üçgende indirdiğimiz dikmelerin her biri 30-60-90 üçgeni oluşturacak. Yani 30-60-90 üçgeninin bütün özelliklerini burada çok fazla detaylı olarak göreceğiz. Öyleyse şimdi sorumuza başlayalım. Anlattığım o detayları sorularımızda mutlaka göreceğiz. Birinci sorumuzdan başlıyoruz öyleyse. ABC eşkenar üçgenin biçimindeki bir kartonun AC kenarı üzerindeki, AC kenarı tam olarak şu kenar, D noktasında bulunan bir karınca. Burada bir karınca bulunuyor. Önce AB kenarına, AB kenarı burası, en kısa yoldan yürüyerek, en kısa yol dedikleri mesafe her zaman diklik belirtir arkadaşlar. Bir noktanın, şurası bir nokta, herhangi bir kenara veya herhangi bir doğru parçasına olan en kısa uzaklığı veya en kısa mesafesi o doğru parçasına inecek dikmedir. Buradaki ED de mecburen dikme oluyor en kısa yol dediği için. E noktasına gelmiş, ardından E noktasından da BC kenarına yine en kısa yoldan yürüyerek F noktasına gelmiş. Burası da yine en kısa dediği için dikme oluşturdu. Şimdi eşkenar üçgenlerde mutlaka açıları yazın. Burası 60 derece. Şurayı pek fazla kullanmayacağız ama yine de yazın arkadaşlar. Burası da 60 derece. Buralarda dik üçgenler oluştuğu için aslında 30-60-90 üçgenleri oluştu. Öyleyse üçüncü yazılmayan açılar da 30 derecelik açılar olacak.
Ardından üçgenin bir kenar uzunluğu 10 santim. D noktasının A noktasına uzaklığı 4 santim. Şurası 4 santimmiş arkadaşlar. Öyleyse şu DC kenarı 6 olur. Ardından şuralarda her bir kenar 10 santim olacaktır. Burası da yine 10 santim. Şimdi karıncanın aldığı toplam yol kaç santimdir? Yani bize aslında ED uzunluğu ile EF uzunluğunun toplamını sormuş. Burada şunu yapacağız. Önce en üstteki üçgenden başlayalım. 30, 60, 90. Neydi 30, 60, 90? 30'un karşısının iki katı 90'ın karşısına yazılacaktı. 30'un karşısında şu an bir şey yok ancak 90'ın karşısı verilmiş 4 olarak. Öyleyse 4'ü 2'ye bölüyorum. 30'un karşısına yazıyorum 2 olarak. EA uzunluğu 2 santim geldi. Kenarın tamamı 10 santimdi. Öyleyse BE uzunluğu 8 santim olur. Şimdi EA uzunluğu 2 santimdi. EA uzunluğunu da 30 derece görüyor. O zaman 30 derecenin karşısının kök 3 katını 60 dereceye yazıyoruz. Öyleyse 60'ın karşısı 2 kök 3 olur. Bizden ED'yi istiyordu. O 2 kök 3 oldu. Artı diyeceğiz. EF'yi bulmamız gerekecek. Buradaki BFE üçgeninde yine 90'ın karşısı verilmiş 8 santim olarak. Öyleyse 30'un karşısı 4 olmalı ki 2 katı 8 olsun. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı da 4 kök 3 olur arkadaşlar. EF uzunluğu da 4 kök 3'tü. Bunların toplamı da karıncanın yürüdüğü yol olduğu için toplamı 6 kök 3 oldu. Birinci sorumuz D şıkkı oldu arkadaşlar. Şekilde eşkenar üçgen dik prizma şeklinde olan bir silginin önden görünümü verilmiştir. Şurası ön yüzü, buralarda eşkenar üçgenmiş. Öyleyse şuradaki açı 60 derece, burası da 60 derece ve tam olarak şurası da yine 60 derece. Sarı renk ile boyalı eşkenar üçgenin çevresi 30 santimdir. Eşkenar üçgenin çevresi 30 santim. Bütün kenarları eşit olduğuna göre 30'u 3'e bölüyoruz. Öyleyse AC uzunluğu 10, AB uzunluğu 10, ardından şuradaki BC uzunluğu da yine 10 santim olur. 14 santim uzunluğundaki bir ip. Şu ip 14 santim uzunluğundaymış. A köşesine bağlanarak gergin bir şekilde ABC üçgeninin çevresine şekildeki yönde şu tarafta bu yönden sarıldığında diğer ucu E noktasına gelmektedir. Şimdi bizim eşkenar üçgenimizin bir kenarı 10 santim değil mi? İp 14 santim. Öyleyse kesinlikle şu AB kenarını kaplayacak bu ip. Ardından 14 eksi 10'dan ipin aslında 4 santimlik bir kısmı boşta kaldı. O da E noktasına geliyormuş. Aslında şuradaki BE uzunluğu 4 santim olur. Öyleyse EC uzunluğu da tamamından yani 10'dan 4'ü çıkartırsak 6 santim olur arkadaşlar.
Buna göre A ile E noktaları arasındaki uzaklık kaç santimdir demiş. Şimdi şu A açısına yazdığım 60'ı sileyim. Sonra A'dan, hatta onu da kırmızı renkte göstereyim. A'dan E'ye bir tane uzunluk çizeyim. Şu şekilde. Bizden bunu istiyor. Bu kırmızı ile çizdiğim uzunluğu istiyor. Şimdi öyleyse bu uzunluğu bulmak için şunu yapalım. A'dan en aşağıya bir dikme indirelim. Şu şekilde bir dikme indirdik. Tekrar kırmızı kalemimi aldım. EC arası 6 santimdi. Kenar BC 10 santimdi. Ne demiştik? İlk başta dersimizin başında ikizkenar üçgendeki bütün özellikler eşkenar üçgende de geçerli. Sadece eşkenar üçgende bütün kenarlar eşit. İkizkenar üçgende indirdiğim dikme kenarı iki eşit parçaya bölüyordu. Aynı şekilde eşkenar üçgende de bu özellik geçerli. Öyleyse şurası arkadaşlar, şuradaki uzunluk 5 santim oldu. Şuradaki B'den ve bu indirdiğim dikmenin oluştuğu noktaya kadar da yine 5 santim. Burası 4 ise şuradaki uzunluk 1 santim oldu arkadaşlar. Şimdi şurada sağ taraftaki üçgen, yarı üçgen bir 30 60 90 üçgen. Çünkü şuradaki açı 30 derece. 30'un karşısı 5 olarak verilmiş. 60'ın karşısı 5 kök 3 olur arkadaşlar. Burada aslında bir dik üçgen oluştu. Artık Pisagor uygularız. Şunu şöyle çizeyim. Daha rahat görmek adına. Burası 1 oldu. Burası 5 kök 3 oldu. Bizden de şurayı istiyor. Burası E noktasıydı. Burası da A noktasıydı. Bizden bu EA'yı istiyor. Buna x dersek burada x'in karesi eşittir dik kenarların karesi. Yani 1'in karesi 1'dir. 5 kök 3'ün karesi de 5'in karesi 25, kök 3'ün karesi 3, çarpımları 75'tir. Öyleyse burası 76 yapar. X'in karesi 76'dır. Her iki tarafı da karekök içine alıyorum. Kare ve kök birbirini götürür. X eşittir kök 76 gelir. Kök 76 da 76 sayısı 4 çarpı 9'dur. 4 dışarıya 2 olarak çıkar ve 2 kök 19 olarak cevabımız gelir. C seçeneği olarak işaretledik ve bir sonraki sorumuza geçtik. Bir metal direk aracılığıyla zemine sabitlenmiş, düzgün okuyayım. Bir metal direk aracılığıyla zemine sabitlenmiş eşkenar üçgen biçimindeki trafik uyarı levhasının alt kenarının yerden yüksekliği 1 metre 40 santimdir. Şurası. Cümle biraz garip bir cümle oldu. Ben de tam okuyamadım zaten. Şurası 1 metre 40 santim. Eşkenar üçgenin öyleyse şurada mesela maviyle çizeyim. Şurada bir dikme indirdiğimizi varsayalım. Şuradan şu şekilde bir dikme.
Buradaki dikmenin uzunluğu aslında 1.7'den, şurası 1.70 santimmiş. 1.7'den 1.4'ü çıkartırsak şuradaki uzunluk arkadaşlar 0.3 gelir. Aslında 30 santimdir. Levhanın alanının kaç santimetre kare olduğunu sormuş. Şimdi şuradaki üçgeni, eşkenar üçgen demiş ya, onu daha güzel şekilde şuraya çizeyim. Daha büyük olsun. Şu şekilde bir eşkenar üçgen. Şuralar yine 60 derece, 60 derece. Şuradan bir dikme indireceğiz. Bu dikmenin uzunluğu 30 santim. Şurası bir dikme ve şuradaki açı da yine 30 derece arkadaşlar. Şimdi 60'ın karşısı 30 santim olarak verilmiş. 60'ın karşısı 30 ise 30 derecenin karşısını bulmak için 30'u kök 3'e bölmem gerekiyor. 30 kök 3. 30 bölü kök 3. O da 10 kök 3 yapar arkadaşlar. 10 kök 3'ün de 3 kök 3 katı 30 santimdir. Hatta burası zaten dikme olduğu için iki eşit parçaya bölündü. Buradaki dikme aynı zamanda kenar ortay. Burası da 10 kök 3 arkadaşlar. Yükseklik belli, taban belli. Tabanın tamamı 20 kök 3 oldu. Yükseklikle tabanın çarpımının yarısı da alanı verir. Bizden de bunu istemiş. 30 çarpı 20 kök 3 bölü 2 arkadaşlar. 2 ile 20 birbirini götürürse 10 kalır burada. 30 ile 10'un çarpımı 300. Kök 3'ü de yanına yazdım. 300 kök 3 oldu cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Ayşe öğretmen öğrencilerinden ellerine pergel ve cetvellerini alıp 5 santim yarıçaplı çember çizmelerini istiyor. Mesela biz de 5 santim yarıçaplı bir çember çizelim. Mesela şurası merkez noktası olsun. Temsili olarak şu 5 santim uzunluğunda bir çember olsun arkadaşlar. Şöyle bir çember. Şurası yarıçap. Yarıçapı 5 santim uzunluğunda. Burası 5 santim. Ardından bu çemberin üzerinde herhangi bir noktaya pergelin sivri ucunu batırıp herhangi bir nokta, yine şurası olsun mesela. Pergelin açıklığını değiştirmeden yeni bir çember daha çizmelerini istiyor. Mesela buradaki noktada, buradaki en son çizdiğim çemberin üzerindeki noktaya pergelin arkadaşlar sivri ucunu batıracakmış. Hatta o noktayı biraz daha aşağı tarafa alayım. Şu şekilde. Şöyle şurayı tekrar alayım. O nokta tam olarak şurada olsun. Çünkü ikinci bir çemberi çizeceğiz. Biraz yamuk olmasın. Diyor ki pergelin açıklığını hiç değiştirmeden. Yani bunun anlamı şudur. Yarıçap yine 5 santim olsun. Yarıçap 5 santim olacaksa arkadaşlar tam olarak bu şekilde olmalı. Yani ilk çizdiğimiz çemberin merkezine kesinlikle bu pergelin kalem ucu değmeli. Çünkü şurası orayı kırmızıyla göstereyim. Şu uzunluk hem üstteki hem de alttaki çemberin yarıçapı olacağı için 5 santime yine eşit oldu.
En son olarak iki çemberin kesişim noktalarından birini ve çizdikleri çemberlerin merkezlerini cetvelle birleştirerek bir üçgen oluşturmalarını istiyor. Şimdi iki çemberin kesişim noktası tam olarak şurası. Şuradaki uzunluk. Buradaki uzunlukları birleştiriyorlar. Bu şekilde. Buradaki uzunluk ve çemberlerin merkezleri bu şekilde birleşti. Mesela çemberlerin merkezi O olsun. Birisi de M olsun. O ve M noktalarından çemberlerin kesiştikleri şu noktayla birleştirdik. Burada yine bir üçgen oluştu. Oluşan üçgenin çevresini sormuş arkadaşlar. Şimdi O merkezli çembere baktığımız zaman O merkezinden şuradaki noktaya da K diyelim. OK uzunluğu yine yarıçap değil midir? Dikkat ederseniz yine yarıçaptır. Yani bu OK uzunluğu da yine 5 santimdir. Aynı şekilde M merkezli çembere baktığımız zaman M'den K'ye oluşacak uzunluk da yine M merkezli çemberdeki yarıçaptır. Yani MK uzunluğu da yine 5 santimdir arkadaşlar. 3 tane kenarı da 5 santim. Öyleyse toplam çevre 15 santim olur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Mehmet Bey bahçesine 2 sıra fidan dikiyor. Bu şekilde birinci sıra, ikinci sıra gösterilmiş. Fidanları diktiği noktalar arası uzaklığı 6 metre olacak şekilde ayarlayan Mehmet Bey iki sıra arasında en az kaç metre mesafe bırakmıştır demiş. Şimdi fidanların arasındaki uzunluk 6 metreymiş. Arkadaşlar şu birinci fidanımız olsun. Onun altını şöyle yapalım. Şu ikinci fidanımız olsun. Diyor ki bu ikisinin arasındaki mesafe 6 metre. Bu şekilde. Burası 6. Tamam. Aynı şekilde birinci sıradaki fidanlarla ikinci sıradaki fidanların arası da 6 metre olur öyleyse. Mesela şunu alalım. Şuradaki fidanın şuradaki iki fidana uzunluğu da yine 6 metre olur. Bu şekilde. Şurası da yine 6. Burası da yine 6. Burada aslında bir kenar uzunluğu 6 metre olan eşkenar üçgenler oluştu. Şimdi diyor ki iki sıra arasındaki mesafenin en az kaç metre olduğunu sormuş bize. Öyleyse en az diyor yine. Mesafenin en az olduğu durum ne demiştik biz arkadaşlar? Dikme olduğu durumdur. Şu kırmızıyla çizdiğim doğru parçasının uzunluk değerini, mesafesinin ne olduğunu soruyor. Şimdi hatta aynı üçgeni sağ tarafa daha rahat göreceğimiz şekilde şu şekilde çizeyim. Burası 6, 6, 6. Dikme indireceğiz. Burası bir dikme oldu. Dikme kenar ortaydı. Öyleyse buralar 3, 3 oldu. Buradaki açı 60 derece, buradaki açı 30 derece oldu. 30'un karşısının kök 3 katını 60'ın karşısına yazıyorduk. 30'un karşısında 3 metre var. 60'ın karşısı öyleyse 3 kök 3 olur arkadaşlar. Cevabımız da C seçeneğidir.
ABC eşkenar üçgeni AD boyunca iki eş parçaya ayrılıyor. AD boyunca tam da ortadan ikiye bölünmüş. Yani tam ortadan ikiye bölündüğünü şu sebeple söylüyoruz. İki eş parçaya ayrılmışsa zaten ikiye bölünmüştür. Tam ortadan ikiye. Öyleyse tam ortadan ikiye ise şuradaki mesafeler birbirine eşit. Yani kenar ortaydır. Aynı zamanda dikmedir. Yani burası 30 derecedir. Burası da yine 30 derecedir. 60 derece, 60 derece. Bir kenarı 6 santimmiş. Öyleyse şuralar 3 oldu. Burası da yine 6 oldu. İki parçaya ayrılmış. Sonra D noktası etrafında döndürülmüş. Şuradaki D noktasının etrafından döndürülmüş bu şekilde. A üssü A C. Şimdi A üssü A C. Hı? Bakayım. B ve C noktalarının çakıştırıldığını söylüyor bize zaten. B ve C noktaları şurada birleşmiş. Şuradaki BD ve DC uzunluğu birbirine çakıştırılmış. Öyleyse burada aslında şöyle bir şey oluşmuştur. Hatta bir ikinci şekilde göstereyim. Şu şekilde. C'den şöyle bir dikme indirdiğim zaman şuradaki nokta arkadaşlar D noktasıdır. Çünkü C ile B çakışmıştır. Şuradaki nokta C noktası aynı zamanda B noktasının da tam olarak kendisidir. Şurası D noktası. Şimdi biz ne demiştik? BD uzunluğu 3 oldu. Çünkü BD uzunluğu buradaydı. DC uzunluğu da yine 3'tü. Bunlar üst üste geldiyse şu DB uzunluğu yani DC uzunluğu yine 3 santim oldu. Aynı zamanda mesela A üssünden D'ye olan uzunluk mesela şu uzunluk. Şu en son çizdiğim uzunlukla. Şu uzunluk aynı uzunluk aslında. A'dan D'ye ya da A'dan D'ye bu şekilde de görebiliriz. Bu uzunluğun kendisini de şu şekilde buluruz. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3'tür. Şu uzunluk aslında 3 kök 3. Burası da 3 kök 3. Öyleyse burası 3 kök 3. Burası 3 kök 3 oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi şuradaki mesela A üssü D C üçgenine baktığım zaman 3 kök 3 3. Öyleyse şuradaki açı kesinlikle 30 olmalı. Buradaki açı kesinlikle 60 olmalı. Ki zaten ilk şekilde de bunu görüyoruz. Arkadaşlar AC uzunluğu zaten ilk şekilde 6 santim olarak verilmiş. Buralarda 6 olmalı kesinlikle. Öyleyse bunun çevresi şuradaki uzunluk 6 kök 3. Burası 6, burası 6, 12 oldu. 12 artı 6 kök 3 bunun çevresi oldu arkadaşlar. A şıkkı doğru cevabımız. Geçtik ikinci soruya. Eşkenar üçgen şeklindeki bir havuzda havuzun içindeki bir noktadan farklı kenarlara doğru yüzen Kaan Kaan, Mina ve Murat'ın yüzdükleri en kısa mesafeler sırasıyla 12 metre, 15 metre ve 18 metredir demiş. Şimdi arkadaşlar bir adet eşkenar üçgen çizelim. Mesela tam olarak şurayı çizelim. Şöyle biraz daha küçük. Şöyle şu şekilde bir eşkenar üçgen. Diyor ki şuradaki herhangi bir nokta. Mesela şurası olsun o nokta. Şuradaki nokta olsun. Buradaki noktadan kenarlara doğru yüzecek bu üç kişi. Zaten üç kenar var. En kısa mesafeleri bize vermiş. Mesela en kısa mesafe birisi şu uzunluk. Burası dikme. Bu uzunluk 12. İkinci uzunluk şu olsun en kısa olan. Burası 15 olsun arkadaşlar. Şurası da yine dikme olacak. Şu şekilde burası da 18 olacak. Havuzun çevresinin kaç metre olduğunu bize sormuş arkadaşlar. Burada bu üçgende biraz alan bağıntılarını kullanarak ilerleyebiliriz. Şimdi havuzun çevresini bulmamız için havuzun bir kenar uzunluğu bize lazım. Bir kenar uzunluğunu bulabilmemiz için de bu havuzun toplam yüksekliği de bize lazım olabilir. Mesela bu yüksekliği bulabiliriz aslında. Onu da alan bağıntısı kullanarak. Şimdi şurada şu şekilde 3 tane üçgen oluşturacağım. Bu havuzun bir kenarına da arkadaşlar A uzunluğu diyeyim. Şurası A. Şimdi havuzun normalde kendi, hatta şurada da tekrar aynı havuzu çizeyim. Şurası şu şekilde aynı havuzun ikinci hali. Bu havuzun yüksekliği de şu olsun. Bu havuzun kendi yüksekliği. Bu da yüksekliği H olsun. Bir kenarı yine A uzunluğu. Çünkü aynı havuz olarak kabul ettik. Şimdi bu havuzun alanı şudur. H çarpı A bölü 2. Eşittir arkadaşlar. Şimdi soldaki üçgene geliyorum. 12 çarpı A. 12 çarpı A artı, hatta bölü 2'leri bu şekilde yazalım. Artı 18 çarpı A bölü 2 artı 15 çarpı A bölü 2 arkadaşlar. Şu aralardaki artı. Yukarıları toplarsak hiç bölü 2'lere dokunmadan H çarpı A bölü 2 eşittir. 12, 18 daha 30, 15 daha 45 yapar. 45 çarpı A bölü 2. Arkadaşlar her iki tarafta da A'lar yukarıda, 2'ler aşağıda. 2'ler birbirlerini götürürler A'larla birlikte. H eşittir 45 olduğunu buradan görebiliriz. Yani aslında şu uzunluk H uzunluğu 45'miş. Öyleyse mesela şurada 30 derece oldu. Burası 60 derece oldu. 60'ın karşısı 45 ise 30'un karşısı kesinlikle 60'ın karşısının kök 3'e bölünmüş hali. 45'i kök 3'e bölersek arkadaşlar 15 kök 3 gelecektir. Burası 15 kök 3 ise burası da 15 kök 3'tür. Bu eşkenar üçgenin bir tane kenarının 30 kök 3 olduğunu bulduk. Öyleyse çevresi arkadaşlar 90 kök 3'tür. 30 kök 3'ü 3 ile çarparız. Cevabımız D seçeneği olarak geldi.
Şekildeki çevresi 18 santim olan ABC eşkenar üçgeni biçimindeki geometri tahtasının her bir kenarı 3 eş parçaya ayrılmıştır. Her bir kenarı 3 eş parçaya şu şekilde, şuradaki kenarlar her biri birbirine eşit. 3 eş parçaya ayrıldığı için buradaki mesela FG uzunluğu ile AD uzunluğu, aynı zamanda şuradaki HC uzunluğu, bu uzunluklar birbirlerine eşittir diyebiliriz. Çünkü kenarlar birbirine eşit. 3'e bölersem her bir kenarı oluşacak parçalar da birbirine eşit olur doğal olarak. G noktasında bulunan bir çivi. Şuradaki G noktasında bir tane çivi bulunuyormuş. E noktasına, D noktasına ve H noktasındaki çiviler ile ip yardımıyla bağlanıyormuş. Tamam. GE uzunluğunu, GD uzunluğunu ve GH uzunluğunun toplamının kaç santim olduğunu bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle şunu da yapabiliriz. Mesela çevresini 18 santim olarak vermişti ya. 3'e bölersem her bir kenar 6 olarak gelir. 6'yı da 3'e bölersem öyleyse bu parçaların her biri 2 santim oldu arkadaşlar. Şuralar her biri 2 santim. Şimdi şuradaki üçgene baktığımız zaman mesela GHC üçgenine baktığımız zaman GH uzunluğunun ne olduğu direkt belli. Şuradaki üçgende şurası 60 derece. Şimdi şu iki kenar birbirine eşitse bu iki kenarı gören açılar da birbirine eşit. Yani şu açılar birbirlerine eşit. 60'ı 180'den çıkartırsam 120, 2'ye bölersem 60. Aslında yine bir eşkenar üçgen oluştu. Öyleyse buradaki GH uzunluğu da 2 santimdir. DG uzunluğunu direkt kaç olduğunu bulabiliriz. O da 4 olur. Çünkü şurası 60 derece yine. Şuradaki iki açı da birbirine eşit olmalı. Çünkü arkadaşlar buradaki iki açı birbirine eşit. Çünkü kenarlar birbirine eşit. Kenarlar birbirine eşitse bunu iki kenarı gören açı da birbirine eşittir. Burası 4, burası da 4. Öyleyse buralar da yine 60 derece. Yani buralarda da yine bir eşkenar üçgen var. Burası 4 ise şu DG uzunluğu da 4 santim oldu. Şimdi şu BGD üçgenini şurada tekrar bir çizmek istiyorum. Burada özel bir şey var. Direkt daha net görebilmeniz adına şu şekilde çiziyorum. Şurası D noktası, burası B noktası, burası da G noktası. Şurası bir nokta olsun. Şurada şu şekilde bir doğru parçası var. EG uzunluğu. Şuralar 2, 2. Hatta şurayı da şöyle yapalım. 2, 2 ve şurası da 4. Şimdi dikkat ederseniz eşkenar üçgende G noktasından buraya bir uzunluk çizilmiş ve bu uzunluk kenar ortay olmuş. Arkadaşlar bunun tek bir anlamı vardır. Bu uzunluk kesinlikle dik inmiştir. Çünkü kenar ortay olmuşsa bir eşkenar üçgende o kenar ortayı oluşturan doğru parçası kesinlikle dik bir açıyla inmiştir. Şimdi şurası 60 derece. Şurası da 30 derece. 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı yani EG 2 kök 3 olur. Şuradaki uzunluk da 2 kök 3.
Bize bunların toplamlarını istemişti. GH 2 santim. Şuraya 2 yazalım. Ardından GD 4 santim. GED 2 kök 3. Öyleyse burası 2 kök 3 artı 6 oldu arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Böylelikle son sorumuzu da sizinle birlikte çözüp bitirmiş olduk arkadaşlar. Eşkenar üçgen hakkında söyleyebileceğimiz tek şey yine dersin başında da belirttiğim gibi ikizkenar üçgenin eşit olan kenarı, bütün kenarları eşit olan hali. Onun dışında kullandığımız bütün özellikler yine ikizkenarlarda var. Bol bol 30-60-90 üçgenleri var. 30-60-90 üçgenlerinin özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında eşkenar üçgen üzerine söyleyebileceğimiz aslında pek fazla da bir şey yok. Yapmanız gereken çok fazla soru çözmek. Çünkü soru tipleri, yani burada da mesela farklı tipte sorular çözdük yeni nesil tarzda ve farklı tipte sorular. Sizin de aynı şekilde kendi elinizde bulunan kaynakları çözmeniz, bu kaynaklardaki testleri bitirmeniz gerekiyor. Anlaşılmayan herhangi bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Mutlaka ama mutlaka sizlere geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki konumuzda, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.